Aa, Burcu Hanım, Burcu Hanım merhaba.
Merhaba. Merhaba. Aa, Faruk Bey.
Ha Burcu Hanım, bu ne sürpriz?
Hayırdır, araştırmaya devam mı?
Yok canım, ne araştırması? Alışveriş yapıyordum da.
İyi alışverişler.
Sağ olun.
Ne var ne yok?
İyi Burcu Hanım, ne olsun? Ee, araba için silecek suyu, bagaj sabitleyici, çocuklar için oyuncak, ne bileyim, e, telefon kablosu, saç fırçası, diş fırçası, e, zihin için kitap, ralli ve sen.
Siz benden bayağı bir etkilendiniz galiba.
Yo, tamamen bir Opet etkisi. <laughs>
Divan zebra keke bayılıyorum. İki tane lütfen.
Kahveler benden. Starbucks. Yanlış okumadıysam müthiş bir mekan. Ama ben kedim için böyle örtü alacaktım ama yok gibi. Sanki bazı şeyler yok.
Olur mu canım? iki bin beş yüz çeşit ürün yedi yirmi dört Ultramarket'te.
Fark arayanlar için sevilen markaların binlerce ürünü yolunuzun tam üstünde. yedi gün yirmi dört saat Opet Ultra Market'te.